Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları Çalıştayı Afyon Sandıklı'dan sesleniyoruz. Kumluca Belediye Başkanı yayınım, yayınımıza konuk oldu Mustafa KÖLEOĞLU. Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Evet. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Biz çok mutlu oluyoruz. Neden?
Evet.
Genç, dinamik, e, enerjik belediye başkanları görüyoruz.
Ben yakışıklı deyince kızıyorsun ama yakışıklı.
Evet.
E, Cumhuriyet Halk Partisi Çalıştayı'nda. Sayın Başkanım, hayırlı olsun ilk dönemimiz.
İlk dönem hepimize hayırlı olsun. Çok mutluyuz.
Hemen Çalıştay'a gelmeden önce Kumluca çok önemli bir bölge. Bizim de bildiğimiz bir bölge.
Evet, evet, evet.
Biraz da imkansızı başarmış gibi Başkan Kumluca'da. Kaç seneden beri Cumhuriyet Halk Partisi belediye alamıyor?
Yani e, Cumhuriyet kurulduğundan beri alamıyoruz. İlk defa böyle bir ilk belediye başkanımız.
İlk belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partisi
Ve şöyle de ikinci bir özelliğimiz var.
Maşallah.
E, bugüne kadar e, biz yaklaşık yüzde elli üç gibi bir oranla e, sonuçlandı. E, göreve gelen hiçbir belediye başkanı da yüzde elli üç gibi bir oranla ve katılımın da yüzde doksan dokuz olduğu bir seçimde
Seçimde.
olmamıştır.
böyle bir şey olmamıştı.
Bu ayrı bir sorumluluk yüklüyor mu omuzlarınıza başkan?
İlk defa. Ben kendimi o saniyeden itibaren e, sadece bir beş yıl için görev almış gibi hissetmedim. Yani belki de on yıl, hani belki on beş yıl sanki görev almışım gibi, yani yaptığım, ettiğim her şeyi tamamen şeffaf bir şekilde toplumla paylaşarak ilerlemeye başladım. Yani çünkü bir beş yıl değil, on yıl, belki on beş yıl, yani o oran benim üzerime inan bir anda e, şu ayrı bir sorumluluk verdi.
Ayrı bir sorumluluk.
Yani bir anda değiştim aslında kendimi.
Müthiş de aslında bir e, teşvik edici bir itici güçtür aslında bu. Büyük bir teveccüh çünkü.
Tabii e, belediye başkanlarımızın arasında hani genç birisi olarak hani e, böyle bir oranla e, çıkmak, tabii üzerime o sorumluluğu aldım.
Mutlu ettim başkanım sizi.
Artık e, inşallah e, her gün kendimizi ve Kumluca'mızı da kalkındırarak, e, geliştirerek, e, hatasız bir şekilde e, şeffaf belediyecilikte yaparak e, güzel bir örnek oluruz diye düşünüyorum.
Bu yüksek oranın e, büyükşehir'e etkisi ne oldu başkanım?
Evet. Tabii ki büyükşehirimize e, elini rahatlattı. Yani nasıl rahatlattı? Ya bizim e, beş tane büyükşehir meclisimiz olmuş oldu benimle beraber orada. Bu tabii katkı anlamında e, çok iyi.
Oy oranı olarak da büyük bir ciddi.
Oy oranı olarak da artırdı tabii. Oy oranı da e, çünkü Büyükşehir Belediye Başkanımız da e, Kumluca İlçe Belediye Başkanımız aynı oy oranını aldı. Sebebi şu, e, ben bizzat çalışırken e, bir sözüm Kumluca için oy istedim ama bir sözüm de Büyükşehir için oy istedim. Yani orada hep sloganımız bizim ayrım gayrım yapmadan bir çalışma yapmaktı. Ama bu çalışmada Millet İttifakı'nın bana çok büyük desteği oldu.
Evet.
Bizim e, hem Cumhuriyet Halk Partisi hem İYİ Parti adeta Kumluca'da ilçemiz için konuşayım. E, hem il başkanı hem ilçe başkanları bütünleşti. Hep yanımda destek oldu. İyi bir örnek oldu Millet İttifakı'na Kumluca.
Millet.
Onu da at, söylemeden geçemem yani.
Şimdi söylemeden geçelim diyorsunuz.
Şimdi
Bütün şey bizim değil. <laughs>
Genel Başkan biraz önce konuşma yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Satır aralarında bizim anladığımız, özetlersek şunu söyledi. otuz bir Mart'ta vatandaşlar ayrı bir sorumluluk yükledi omuzlarımıza.
Evet.
Şöyle bir mesaj verdi ve biz bu mesajı aldık. Cumhuriyet, ey Cumhuriyet Halk Partisi, size bir avans veriyoruz. Bir şans veriyoruz. Bir imkan tanıyoruz. Hadi görelim sizi. Bu bir iktidar yürüyüşüdür. Katılıyor musunuz başkanım?
Ben buna katılıyorum ve Genel Başkanımızın bu sözünün devamında da şu net söyledi. Bu dönemi Cumhuriyet Halk Partisi önderliğinde aslında biz yukarıya doğru çıkışı, çıkış kapısını Cumhuriyet Halk Partililerle beraber e, yürüyebiliriz diye halk bize bir işaret gösterdi, bir uyarıda bulundu ve şu anda da biz e, belediye başkanları olarak e, o sorumluluğu da aldık aslında. Şu anda e, şeffaf belediyecilikle beraber yürümek e, istiyoruz. Onu da başaracağımıza inanıyoruz. Bugünkü burada şunu da gördüm. Gelen belediye başkanı arkadaşlarımızın çoğunla da sohbet ediyorum. E, enerji çok yüksek, motivasyon çok yüksek. Bu çok dikkatimi çekti. Yani şöyle söyleyebilirim, yüzde yüze varan bir motivasyon yüklü başkanlarımızda.
Hazır, hazırız diyorsunuz biz.
Yani bütün <laughs> belediye başkanlarımızda.
Genel merkezi, genel merkezin söylediklerini biz de belediye başkanı olarak aldık ve e, iktidarla inşallah taçlandıracağız mı?
Evet. Aldık. Tabii ki önümüzdeki iki bin yirmi üçteki seçimlere tabii ki belediye başkanlarının da büyük bir katkı sunacağını düşünüyorum. Hani bu iş buradaki o birliktelik, o yüksek motivasyon bence önümüzdeki genel seçimlerde yansıyacaktır.
Yansıyacak.
Yani büyük bir katkı verecek.
Haydar,
Ben e, izleyiciler çok genç, yeni bir başkansınız.
Evet.
E, büyük şey başarısınız. İzleyicilerimize Mustafa Köleoğlu'nun kim olduğunu bir anlatmak ister misiniz?
Tabii ki.
ne iş yapıyordunuz başkanım siz?
Ben e, ekonomistim. Ekonomi e, danışmanlığı yapıyorum. E, kendi özel şirketim var. E, sigorta şirketim de var. E, tabii anne baba bizim e, sebzecilikle uğraşıyor. Sebze üretimi yapıyoruz. Biz işte narenciye, sebze çeşitleri, bağımız, bahçemiz var. Antalya'nın Kumluca ilçesinde doğdum. O eğitimimi orada tamamladım. Sonra üniversite için ayrıldım. E, belli bir dönem Antalya'da Ticaret Odası'nın yönetim kurulunda da e, bu Kurumlarda da bulundum. E, kendimi hem iş dünyasında hem e, dört dönem üst üste il başkan yardımcılığı yaptım. Yani hem siyasette hem iş dünyasında geliştirdim. Hem de kendim e, ekonomik olarak kendi e, iş yerim, ayaklarım üzerinde durarak aslında benim bu e, sürecim e, yirmi beş yıllık bir e, belediye başkanı olma hayali vardı. Hep bilir. Onun için her ortamda söylerim yirmi beş yıldır. İleride ben Kumluca'dan aday çıkacağım derdim. Ya sen daha gençsin bir dur falan derlerdi. Yok, ben bunu yaparken hem siyasi ayağı hem iş dünyasındaki o varlığımızı bir de kendi e, ailemi birlikteliğini tutarak bu üç ayak üzerine kurduk. Ve e, yirmi beş yıllık bir belediye başkan olma hayalini e, bugün e, gerçekleştirdim. Gerçekten gururluyum. Ama aynı zamanda da çok heyecanlıyım. Çünkü benim bir hayalimdi, bu bir sevdamdı. İnsan hani sevdasını nasıl tutulur, nasıl sonunda e, o birlikteliği sağlayınca mutlu olur ya. Ben de açıkça söyleyeyim, bu e, genç arkadaşlarımız Antalya'da özellikle iki buçuk milyona yakın e, orada nüfus var. Bunlar e, hep takip ederler. E, sonuçta ben siyasetin içinden gelen bir kişiyim. Belediye başkanlığında da demek ki genç insanlar da burada çok rahat ideal koyarsa olabiliyormuş. Bu Antalya'da böyle bir genel bir algı vardır.
Hedef,
Bu dönem zaten çok genç
Evet.
hedefi, hedefi çizerseniz, yol haritasını iyi
başkan var.
Evet.
yaparsanız ve bir idealiniz, bir hedefiniz olursa böyle oluyor demek ki başkanım.
Evet. Gençlere de örnek oldu. Çok da konuşuyorlar. Birçok yere de konuşmacı olarak çağırıyorlar. Diyorduk ya başkan bir anlat şu hikayeyi, nedir ve bu nasıl oldu filan. Bir de tabii bunun üstüne hani imkansız dedikleri Kumluca'daki e, bir partinin elinden o siz e, so, şeyi alıyorsunuz, bayrağı alıyorsunuz. Bu da yüksek bir oranla alıyorsunuz. Katılımın yüzde doksan dokuz, yüzde elli üç gibi bir oranla. Bu daha da dikkat çekti. Hani e, küçük e, birkaç kişi e, farklı değil. Hani açık ara bir farkla ve e, karşınızdaki insan da yirmi yıllık bir belediye başkanlığı yapmış bir insan. Onlar tabii derler yani topla tüfekle savaşıyorlar. E, bütün e, bizim yukarıdaki genel e, gücü alıyorlar.
İktidar gücünü.
Yereldeki iktidar gücünü ve yereldeki kendi e, oturduğu güç de var. Ona rağmen siz mücadele ediyorsunuz ama hep e, samimi mücadele ediyorsunuz. Halk onun için çok destekledi.
Evet.
Samimi mücadele ettiğiniz için dediler ki bakın bu armut bu elma. Armutla elmayı biz karşılaştır, e, karıştırmıyoruz dediler. Bu armut bu elma. Yani onu öyle bir ayırdılar ki ve destek oldular ki onun sonucunda bir örnek oldu yani.
En büyük hakem doğru karar verir her zaman. Millet, millet iradesi dediğimiz şey budur işte.
Evet. Evet. Evet.
İstanbul'da olduğu gibi. Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ben başkanıma bir şey soracağım tabii, bırakmayayım.
Ben teşekkür ediyorum. Evet.
Kumluca turizmin neresinde? Antalya bir turizm bölgesi. Kumluca bundan e, ne alıyor? Turizmden ne alıyor ve ne bekliyor?
Şimdi bizim ilçemizdeki yüzde sekseni tarımla uğraşır, yüzde on turizm, yüzde on da ticaret vardır. Ama ben seçimlerde hep vaatte bulundum. Bizim e, o turizm oranımız, payımızı yüzde on değil yukarıya çıkaracağım dedim. Adrasan sahilimiz vardır. Bizim Adrasan mahallemiz.
Evet.
E, gerçekten de Türkiye'nin dört bir köşesinden oraya bayramda on beş bin ziyaretçi geldi. Yani doluluğa üzerine on beş bin ziyaretçi geldi. Şimdi ve onun karşısında Sulada dediğimiz e, Türkiye'nin en temiz sahili. Yani e, yeşil, mavi ve beyaz tonlarının oluştuğu e, bir adamız var. Ve ben bunu her tarafta da e, orada da ilanlarda da çıkıyorum. Sulada'ya e, hoş geldiniz diyerekten. Türkiye'nin en temiz sahili ve e, ben bundan sonra turizm katkımızı arttırmak için e, tüm Türkiye'de büyük e, aslında bunun konuyla ilgili çalışma yapacağım.
Otelcilik sektörü çok güçlü değil herhalde orada.
Bizim orada alternatif turizm, yani pansiyonculuk, yerel halkın oluşturmuş olduğu samimi, Ege tarafında da o şeyi dokuya e, rastlarız ya. Hani o bölgenin yerel halkının alternatif turizm diye yapmış olduğu pansiyonculuk. Yani yemeğini de kendi orada hazırlıyor, odalarında hazırlıyor. E, bu, bu da gerçekten tabii kendi evi, yani çiçeklerin içerisinde, yeşilliğin, ağaçların, meyve ağaçlarının içerisinde çok e, güzel bir turizm olduğunu düşünüyorum.
Kendi evinde gibi hissettirme.
Bunu da destekleyeceğiz, daha da geliştireceğiz.
Evet, biz de başkanımızı yerinde bir ziyaret edeceğiz değil mi?
İnşallah, inşallah biz de Kumluca'da Avrupa'dan yayın yapan tek Türk televizyon kanalı olarak misafirleri, o zaman Avrupa'daki misafirleri
Evet. Evet. Evet.
Bir çağrı yapalım başkanım.
Kumluca'ya davet edelim başkanım.
Ben Avrupa'daki misafirlerimizi Kumluca'mızda, Olimpos'umuz dünyaca ünlü bir sahilimiz var.
Evet.
Adrasan sahilimiz var, gerçekten de dünyaca ünlü. Ve Türkiye'nin en temiz sahili Sulada var. E, buyurun gelin, oralarda misafir etmek isteriz. Gerçekten e, samimi bir şekilde e, halkımız sizi karşılayacaktır. Biz bekliyoruz. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Evet. Sayın Mustafa KÖLEOĞLU, Antalya Kumluca Belediye Başkanı. Yayın konuğumuzdu. Kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz.